Ben sağ üstteydim. O da aşağıya geldi.
Tutku da bizdeydi.
Orada görev yapıyordu. O arada iki kişi öldüğüne göre ikisi
Enzel de oradaydı.
Ben Tutkişko, YBC ve Habişko'yu doğrulayabilirim. Biz dört kişi birbirimizi doğrulayabiliriz.
Aynen, ben de.
En sağda görev yapıyorduk. Ben hatta
Bu arada ceset şey değildi arkadaşlar.
Geçmiş olsun katil.
Ceset kart görevinin olduğu yerin altındaydı. Oradaydı yani.
Valla ben de en aç nerede buldum bu arada? Bir daha söylesene kanka.
Bu kart görevinin olduğu yerde.
Barış oradan geliyordu bu arada.
Adminde mi diyorsun?
Elektriğe doğru gidiyordu.
Saçmalama Onur.
Elektriğin oraya doğru gidiyordu kanka.
En altta en sağdan geldim ben senin benzinliğin orada karşılaştık elektrikteydin.
Barış abi kamera tarafındaydı. Kamera tarafında.
Abi ben imkanı yok benim adminle hiç gitmemin.
Elektrikten kameraya doğru geliyordu.
Ben
Elektrikten kameranın oraya doğru geliyordu.
Aynen.
kardeşim ben direktmen
Kim dedi bunu bir saniye?
Ben dedim.
en aşağıdaki benzinliğin tarafındaydım.
Barış abi oradaydı.
Montaj mı diyor?
Aynen.
Kim diyor onu ya?
Abi
Bir kere elektrikte
Ha.
montajla Barış'a dikkat edin.
biz turuncuyla birlikteydik. Oradaki başta.
Ben de buradan şüphelendim çünkü ilk baştan böyle böyle
Montaj
Hayır, Barış
deme.
birbirlerini savundular.
abi kesse beni keserdi şeyde.
Birbirlerini savundular.
Elektrikten güvenliğe giderken.
Beyler bir saniye sakin olun ya.
Farklı yerden geliyor diyorlar. Farklı yerden geliyoruz dediler bak.
Benim elektriğe geçtiğim doğru. Benzinlikten geldiğim doğru da sen beni Onur adminden gelirken gördün mü?
Yok görmedim de bu niye şeyden geliyor dedi sana.
Çünkü vent kullandım.
Şeyin oradan geliyorum dedi. Yo yo.
<laughs> Abi.
Bir şey var burada, size dikkat edeceğim.
Tamam, skip atalım arkadaşlar, bakalım.
Ben 4 kişiyi doğrulayabilirim.
Dikkat edeceğim.
YBC değil, Habişko değil, Tutkuşko değil. Ben değilim. 4 kişi yan taraftaydık. Diğerleri düşünsün.
Kanka çok erken
%50 %50.
Evet.
konuştun.
Oo, bayağı.
Daha ben bir tane görev yaptım ya.
Direkt direkt olay kapandı.
Herkese güvenme hemen öyle.
Sus. Dördümüz beraberiz.
Ya böyle bir şey mi var ya?
Evet, dördümüz beraber güvenmeyelim.
Ben de diğerleriyle takılacağım abi. Ben de YBC gel lan, seni keseceğim oğlum ben. Aha. Koş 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 koş. Görev yapmaya gidiyormuşuz gibi gidelim bakalım. Gidelim bakalım. Tamam. Bir sabotaj da ben vursam mı? YBC'yi keseceğim ben ya. Aa, ben YBC'yi kesmek istiyorum ama dur bakayım. Elektrikte görev yapıyoruz biz. Çaktırmayın. YBC üstüme doğru bir gelsen kanka şu içeri. İçeri bir selamun aleyküm aleyküm selam desen. Abi yok, elektriğe kimse gelmiyor. Elektriğe kimse gelmiyor. Herkes şüpheleniyor şu an bizden zaten. Ama abi yan yana dolaşıyorsunuz. Böyle olmaz ya. Abi yan yana dolaşmak olmasın. Gerçekten ayıp ya. Ya yemin ederim abi herkes yan yana dolaşıyor. Böyle olmaz ki. Haksız mıyım gençler? Hayır, haksız mıyım abi? Herkes yan yana dolaşıyor ya. Herkes ya. Elektrikte birini bulurum şimdi ben, dur. Oğlum dur lan, iyi kaçtık.
Sabotaj, sabotaj, sabotaj. Ver bir sabotaj. Tamam, burada elektriği durduruyormuş gibi. Diğerini Barış abi öldürmüş. Aha.
Hello everyone, welcome to my channel in Nono Live.
Welcome to channel.
Evet.
Şöyle bir şey var abi. Elektrik odasında buldum. Başka infom yok. Bir tek Barış'ı gördüm yol üzerinde.
Ben kameradaydım. Kamera baktım herkes. Ay, kameraların yanıp söndüğünü de görmüşsün.
Bilmiyorum kanka vallahi ona dikkat etmedim ama başka infom yok.
Peki bir şey soracağım sana Onur.
Başka infom yok.
Biz oksijeni kapatırken hep birlikte sen niye elektrik odasındaydın?
Kanka çünkü ben siz sağ tarafa gittiğini gördüm. Ben de aşağıda görevim vardı elektriğin orada. Görevime gidiyordum kanka. O yüzden.
Niye?
Sen niye peki biz niye karşılaştık peki?
Mesela
Sen ne tarafa doğru gidiyordun mesela?
Ben sabotajı kapattım reaktörü. Sonra kamera baktım. Bir tane de Medbay görevi vardı bir dakikalık. Onu bekliyordum. Yaptım, bir daha kamera baktım. Oksijen geldi, gittim.
Oksijene gidiyordun yani.
Evet, oksijendeydim.
Bir dakika, Medbay görevini ne zaman yaptın?
Şahitlerim var. Habişko var. Herkes oradaydı. Gördünüz mü? Beni admindeki oksijeni ben kapattım.
Aşkım sen herhalde ventteydin aşkım.
<laughs> Abi
<laughs> Ben
Medbay'deydik oradaki.
Barış'a veriyorum.
Aşkım ben adam beni kameradan geldiğimi gördü.
Yani sen bizi görüyorsun ama.
Sen benim nereden çıktığımı gördün Onur.
Kanka ben senin hani admin odasının yukarısına doğru gidiyordun sen. Oradan gördüm yani.
Ben direkt o abi kameradan çıktım.
Seni elektriği orada görmedim ama
Sol üstte seni reaktörde istesem keserdim. Sen tek başına değil miydin sol üstteki reaktörde?
belki cooldown'un vardı abi.
Onur, Onur sana
Belki cooldown'un vardı.
Abi benim cooldown'un olması imkanı yok. Kameranın yanıp söndüğünü görmedin. Sen niye oksijene geldin onu söyle.
Abi net bir infonuz varsa verelim.
Güveniyorum.
Yoksa skip geçelim.
Tutkeş Abişko'ya güveniyorum.
Abi info
İnfom yok ama Barış'a
Bizle gez.
Güveniyorum buraya veriyorum.
Ben skip atıyorum abi. Ben net bir şey olmadan şey yapmayalım.
self report olabilir abi.
Tutkeş Abişko'ya güveniyorum ben.
Self report olabilir.
Adam asmayalım.
Üçüne de.
Net.
Onur bizle gez. Tutku ben Enzel beraberiz gel.
Tamam.
Üçümüz de crewmate'iz kesin.
Çok
Bundan eminim.
Abi dikkat edin.
çok tatlı görev yapıyoruz.
Dikkat edin. Onur'a dikkat edin. Self report olabilir.
Full görev yapıyoruz arkadaşlar. Hep hiç ayrılmayın birbirimizden.
Ölüler görevlerini yapsın. <laughs> Oğlum ben ne şerefsiz adamım ya. Ölülere görevlerini yapsın dedim, orada bir taktik yaptım arkadaşlar. Hani beni şimdi şey zannediyorlar, köylü zannediyorlar, masum zannediyorlar ama zannetmeye devam edin bakayım kardeşim. Burada göre... <laughs> Oğlum ben de hep elektrikte görev yapıyorum lan. Yol üstünde biri yok mu ya? Gelse de şunu bir kessem ya. Yol üstünde kimse olmaz mı be kardeşim? Tamam, biz bunu durduruyormuşuz gibi yapalım. Yeni geldik biz. Bunu biz durdurduk abi. Ya ama Esra gel ya. Abi herkes yan yana da dolaşmasın ama ya.
Esra gel, Esra gel. Barış abi ne yaptın Barış abi? Kamerada biri var mı? Yok. Ver abi sabotaj. Tamam, ben sabotaj durduruyorum. Çaktırmayın. Aha, report.
Artık zaman daralıyor.
Evet.
Onur İşko'ya güveniyorum.
Evet.
Tutkuşko'ya güveniyorum ama bir dakika.
Habişko da orada yanımızdaydı.
İki tane var değil mi şu an?
Biz
Habişko da yanımızdaydı.
İki tane var.
Habişko yanımızdaydı, Onur İşko yanımızdaydı.
Bir tane var.
İki tane var.
Abi montajdan Barış bırak. Olay bitti.
Aynen öyle abi ya.
Evet abi, çok net hem de.
Sabahtan beri zaten birbirlerini
İlk önce
Abi bir dakika.
Kime verelim?
Barış abi yapıyorum, sonra montaj alırım.
Enzel.
İlk kime?
Abi gerçekten abi bir
İlk Barış'ı atmak istiyoruz abi. Ben ilk Barış'ı atacağım.
Sen böyle direkt
tane birim yok
İlk
Barış abi,
mu?
atıyorsun.
Barış'a
Onur da direkt şeyi veriyor.
söyleyebileceğin hiçbir şey yok.
Ben de anlamadım.
Barış'a.
Söyleyebileceğin hiçbir şey yok. Baştan beri hep birlikteyiz.
Kanka biz de oğlum montajda devamlı birlikte geziyoruz.
E tamam, çünkü ikiniz
Hayır, şöyle bir şey var.
Normal.
impostersınız.
Biz de devamlı birlikte geziyoruz.
Montaj ilk
Kendimiz crewmate'iz.
Dört kişi imposter olamayacağım.
baştan beri montaj seni savundu. İlk kill'den beri bak.
Tamam.
Montaj seni savundu.
Evet abi. Tamam.
İlk kime verdiniz?
Dedim zaten.
Barış'a.
Çok amatörce oynadı orada.
Barış abi yapsın ilk
Ben
Biz mi
önce.
bir şey diyeyim mi?
amatörce oynadık?
Yo yo, çok amatörce oynadı diyorum.
Ben bir şey diyeyim mi? Onur çok çok hızlı, Onur çok hızlı veriyor.
Seni savunarak. Senin orada
Abi bence yani çok saçma skip yani.
Ben bir şey demiyorum abi.
Çok aptalca bir şey yokken hiçbir görmüşlüğünüz yokken cidden çok
Arkadaşlar şu an dördümüz de Barış abiye verdik.
Ben Onur diyorum abi.
aptalca bir seçenek.
Ben başka bir şey demiyorum.
Montaj yapma bari kendini kurtaraydın.
<laughs> kim diyor onu? Montaj mı diyor?
Onur çünkü direkt reportladı abi.
Bir şey değil mi? Bence tek başına bizi öldürebilir bu montaj.
Tamam abi.
Bu iyi oynuyor çünkü.
Dört kişi geziyorduk oğlum. Bari siz de bizle gezeydiniz.
Ya abi öyle bir şey var mı ama ya? Herkes birbiriyle yan yana geziyor. Herkes de yan yana gezmesin ama kardeşim, böyle bir şey olmaz. Abi gerçekten anlamsız çünkü zaten yan yana gezdikleri zaman ne anlamı kalıyor abi? Ben onu doğruldum, ben bunu doğruldum. O zaman hiç kimse bir şey yapmasın.
Selamlar.
Abi net net montaj, net net montaj.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Enzel gözümün önünde kesti. Verin kurtulalım. Bitsin bu oyun.
Abi başından beri Enzel'leyiz, imkanı yok.
Tak. Başından beri sizi kesmedi o zaman.
<laughs> Abi ben montaja verdim.
Sona kadar bekledi.
Ya Allah belanı versin
Ben de verdim.
<laughs>
ya.
Beyler bir şey söyleyeceğim de oyunu yanlış oynuyor.
Abi herkes
Gezmek yasak.
Niye güvendiysek devam ederiz tabii ki de.
3-4 kişi de takılmak olmaz ama ya gerçekten.
Hayır hayır. Şu an 3-4 kişi gezemezsiniz yani. Bunun böyle bir mantık yok.
Niye?
Abi
Yasak.
Güvendiysen
Abi ben nerede
zaten
yanında durursun.
anladım biliyor musun bak? Ben nerede anladım biliyor musun? Hiç 3-4 kişi gezmeyle değil.
Abi o zaman tamam. Ghostlayın.
Bak
Direkt kim imposter değilse diğerleri yan yana geçsin.
Ne alaka aşkım?
Görev bitirelim.
Barış, sadece bir şey diyeceğim sana kanka bak. İlk başta nerede anladım biliyor musun?
Kanka yaptığınız yasak yasak.
Tamam ben yapmadım zaten bak.
<laughs>
Ben sana neyden bahsediyorum? İlk başta ben nereden biliyordum?
Hayır sen de devamlı 4 kişi gezdiniz. Yasak. Esra bir kim ya abi?
Kanka sadece şey diyecektim sana bak. En başında Seni savundu direkt, tamam mı?
Beni attı.
Şey hani Barış buradaydı şuradaydı diye yanlış info verdi orada.
Ya o benim ben. Bana niye bir ismini verdi bilmiyorum.
Dedi ki şeyin oradan geliyorum dedi.
O zaman
Esra diye birisi var ve
Reaktörün oradan geliyor dedi elektriğe.
Hemen veriyorum.
Abi aptallar ya.
Orada anladım ben kanka.
Ya anlayacak bir durum yok.
Abi
4 kişi gezersen anlarsın diğer ikisinin olmadığını.
Yo yo, 4 kişi gezmeden önce söyledim
Aynen aynen.
Zamanla dört olduk.
ya.
En başından diyor ki.
Esra bu sen misin?
Evet.
Montaj hatırladın değil mi?
Hayır abi ben size söyleyeyim ya.
Furkan şeydi, Furkan tekteydi ama.
Ya gerçekten çok yanlış oynuyorsun.
Montaj.
Asla
Neredeydi?
Hatırladın değil mi?
Buğra beni kesebilsin diye ben kafeteryaya
toplu gez...
Esko başladı.
Toplu gezmeyelim abi, aynen.
Kıstım sesi, kıstım sesi.
Toplu gezmeyelim ya.
Hayır.
Yani
Beni almadınız ki.
Aha.
Lan beni almadınız.
aşkım nasıl seni almadık? Abi böyle
Tabişko var oyunda.
Atıyor beni birisi sürekli, başkası giriyor.
bozuyorum oyunu. Baştan kuruyorum. Tamam. Baştan.
Ya
Zaten
Abi böyle bir
tane imposter
bir şeyleri
gerizekalılık yok ya.
olmuştum ya.
var.
Arkadaşlar neden çıktınız, ne oldu?
Aptallar girmeyin diyoruz.
Toplu gezmeyelim bir de ya.
Aynı nickle falan giriyorlar ya.
Toplu gezmeyelim de.
Ya Allah belanızı ya.
Bu arada bu Burak sende gözüküyormuş bu.
Lan bir imposter olmuşum ya.
YBC.
Ben yenisini kurdum ya. Ben göstermiyorum ama bir kere gözükünce gitti herhalde.
Alt tab yapıyorsun büyük ihtimalle, oradan gözüküyor.
Büyük ihtimalle kanka.
Bir daha herhalde yok yok, benim ekran solda.
YBC karşıma çıkma kanka.